Herkese merhaba, Astro Yasemin ben. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Pazar günü İkizler Burcu'nda e, ikilikleri anlatan bir yeni ay gerçekleşti. Bu yeni ayın aslında en büyük kahramanlarından bir tanesi Neptün, diğeri de Satürn'dü. Satürn S pozisyondayken gerçekleşti ve Neptün'ün de e, zorlu bir açısıyla aslında oldu. Şimdi İkizler Burcu ve yeni ay. Yeni aylar dediğimiz bir başlangıçları anlatır. İşte biz yeni aylarda başlangıçlar yapıyoruz. Ama e, bu yeni ayda yaptığımız başlangıçlarda biraz kandırılmalara, aldanmalara, e, hüsrana uğramalara açık bir e, yeni ay. O yüzden e, dikkatli olmakta yarar var diyorum. E, onun dışında bakalım e, bizlere başka etkileri nelermiş. Böyle biraz önümüzü göremeyeceğimiz yeni başlangıçları yaparken dahi çok dikkatli olmamız gereken bir yeni ay aslında. Dediğim gibi kandırılmalara, hüsranlara açık bir yeni ay. Mümkün olduğunca ay fazı da görünür hale geldi. Yani bu ne demektir? Hilal fazına geldiği zaman başlangıçlarınızı yapmakta yarar var. Bu arada e, İkizler Burcu'nun yirmi altı derecesi ile yirmi dokuz derecesi arasında planetleri olanlar, Güneşi, Ayı e, ve güçlü gezegenleri olanlar için de kadersel aşk ve ilişkilerin başlangıçları Juno'larının da geldiği zamanlardır diyorum. E, güzellikler getirsin yeni ay ama dediğim gibi biraz böyle e, hüsrana uğratacak da bir yeni ay ya da kararsız kalınacak bir yeni ay bu. O yüzden e, bu hafta ortasından itibaren başlatmak istediğiniz veya yapmak istediğiniz şeyleri e, hafta ortasından sonra başlatabilirsiniz diyorum. Bakalım burçlara etkisi nelermiş? Koç burcu ve yükselen koçlar. Hareketli bir döneme giriş yaptınız. İletişim kurmak adına farkında ve dikkatli olursanız kazançlı çıkacağınız bir yeni ay. Yakın çevreniz ve arkadaş ortamlarında da gözünüzü dört açın. Özellikle de bekarlar. E, kadersel aşk kapıda. Ama bu aşk böyle e, biraz gizli, saklı olayları da yaşatıyor olabilir. Sonrasında böyle e, ortaya dökülebilir bazı şeyler ya da işte sizden gizlenen şeylerin ilerleyen zamanlarda ortaya çıkması gibi bir durum söz konusu. E, burada dikkatli olun. Yani siz açık sözlü davranırken karşınızdaki insanların pek de öyle olmadığını biraz geç anlayabilirsiniz. Dikkatli olun. Ee, sizden saklanılan bir şeyler olabilir. Ayrıca eğitim ve ticaret konularında da başlatmak istediğiniz ne varsa önümüzdeki haftadan itibaren ay fazı görünür haldeyken yapabilirsiniz. Ee, çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Fazla hayallere dalmadan e, gerçekçi bir bakış açısıyla ilerleyin bu hafta diyorum sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Para konularında da gelir gider dengesini iyi ayarlamanız gerekmekte. Güvenilir olmayan kaynaklara yatırım yapmaktan kaçının diyorum. E, kimseye de borç para vermeyin sevgili yükselen koçlar ve koç burçları. Boğa burcu ve yükselen boğalar. Yeteneklerinizle ön planda olacağınız, yeni kazanç kapılarının açıldığı ve kendinizi keşfedeceğiniz, özellikle de iletişim dilinizi iyi kullanacağınız bir haftaya giriş yaptınız. Kazanç konularında çifte kısmetler var. Değerlendirin ama ne zaman? Ay fazı görünür halde olduğu zaman. Bir de e, yaptığınız anlaşmalara, işte e, size gelen teklifleri iyi değerlendirin, farkında olun. Ona göre e, biraz hüsrana uğrama gibi de bir durum söz konusu. E, İmzalarda dikkat edin diyorum. Hayaller ve umutlar konusunda da kadersel etkiler e, yaşıyorsunuz. Yeni ay etkisiyle hayatınızda bir dönüm noktası başlatabilirsiniz. Dediğim gibi ama farkında olarak. E, kendinizi ve çevrenizi gerçekten de besleyeceğiniz bir dönem. Aile içerisinde zorlu etkiler yaşayabilirsiniz. Özellikle de eşle alakalı. Biraz daha sakin davranın, tartışmalara girmeyin. E, sizi hüsrana uğratabilir. O yüzden dikkatli olun. Güzel geçsin diyorum haftanız. İkizler Burcu ve yükselen ikizler. Burcunuzda bir yeni ay gerçekleşti. Şimdi e, yeni başlangıçlara da açık bir döngüdesiniz ama e, şimdi kendiniz için alacağınız bir takım kararlar olabilir. Bu kararlarda e, hani böyle kanma, kendinizi kandırma durumları da yaşayabilirsiniz. Lütfen e, burada ay fazı görünür halde olduğu zaman o düşündüğünüz plan ve projeleri tekrar gözden geçirerek adımlar atın. Çünkü e, yani direkt kendinizi kandırmaya meyillisiniz ama sizin aklınızdan geçen, düşündüğünüz her ne ise maalesef ki e, kendi kendinize yaşadığınız bir durum olabilir. O yüzden e, dikkatli olun. Şimdi burada gizli bir ilişkiye, gizli başlangıçlara ya da böyle e, yani gizli kendinizin bir e, kafanızda kurduğunuz bir ilişki yaşayabilirsiniz. Kendi içinizde yaşayabilirsiniz. Yani platonik değil ama e, kendiniz, sadece kendinizin kurduğu bir dünyanın içerisinde yaşayabilirsiniz o ilişkiyi. Maalesef ki e, burada hüsrana uğramak e, çok yüksek. Lütfen hani bu konuda biraz dikkatli olun. E, yani yardım alın. Sevgili ikizler, yani çevrenizdeki insanlardan yardım alın. O gizli sevdalardan uzak durun. Gizli saklı olaylara sakın girmeyin. Burada çok dikkatli olun. Ee, Nasıl desem, yani bu böyle daha görünür hale geldiği zaman gerçekten de zor durumda kalma ihtimaliniz çok yüksek. Çevrenizde ve toplum önünde kendinizi e, zor durumda bırakabilirsiniz. Kendi kendinize zarar verebilirsiniz. Dikkatli olun. E, iletişim konularında özellikle e, çok dikkatli olun. İş veya hizmet ettiğiniz kişilere borç para vermeyin. Alacak verecek meselelerine girmeyin. Yani bu yeni ay sizin için kadersel etkileri barındıran bir olayları getiriyor. Fakat e, attığınız her adıma mutlaka dikkat edin. Yani boş anınıza gelen her bir olay sizin e, zararınıza işleyecek bir durumu anlatır. Dikkatli olun diyorum. Yeni ay size güzellikler getirsin. Yengeç burcu ve yükselen yengeçler, uzaklara yolculuklar var. Değerlendirin bunu. Hayallerin, umutların gerçekleştiği ya da onları gerçekleştirmek adına atılan adımlar var. Gizli saklı durum ve davranışlardan uzak durun. E, görünür halde olduğu zaman artık böyle ortaya çıktığında hem etrafınızdaki insanlar hem de e, siz kendiniz maalesef ki e, zor durumda kalabilirsiniz. O yüzden e, dikkat edin diyorum. Bir de e, yani kandırılma ihtimaliniz çok yüksek. Gizli aşk konuları varsa işte bunlar toplum önünde size zor zamanlar yaşatabilir. Farkında olun. Para ve değerler konusunda da dikkatli olmakta yarar var. Aşk ve para konularında zorluklar yaşayabilirsiniz. Yani burada e, ikilemde kalabilirsiniz. İşte bir taraf e, para yatır derken bir taraf hayır yatırma diyebilir. E, bir taraf işte aşk bu, sevgi bu derken diğer taraf e, hayır bu değil diyebilir. Kararsız e, durumlar yaşayabilirsiniz. O yüzden e, burada biraz daha dikkatli olun diyorum. E, kaynağını bilmediğiniz yerlere de yatırım yapmayın. Evli olanlar özellikle eş, ortaklar işte konularında iletişime de dikkat edin. Yani burada biraz krizler yaşayabilirsiniz. Bir de bir birkaç ay öncesi veya e, geçmişte yaşadığınız konu tekrar gündeme gelebilir ve burada sizler zorlanabilirsiniz. Yani bir konuyu çözmek mecburiyetinde kalabilirsiniz sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Evet, biraz krizli olabilir ama e, o konu çözülmeli. Mutlaka çözülmeli ki artık yenisi devam etsin diyorum. E, Bakalım güzellikler getirsin e, yeni ay sizlere. Aslan Burcu ve yükselen aslanlar, yeni gruplara girme vakti. Yani burada e, yeni gruplar, sosyal ortamlar, internet üzerinden, e, sosyal medya üzerinden yeni tanışımlar yaşayabilirsiniz. E, ve orada aslında aşkı, sevgiyi de bulduğunuzu zannedebilirsiniz. E, <laughs> sonrasında tabii e, gerçek hayatın içerisine girdiğiniz zaman karşılaştığınızda biraz hüsrana uğrayabilirsiniz. Burada lütfen dikkat edin. E, sosyal medya üzerinden tanışmalara, arkadaşlıklara lütfen gerçekten de dikkat edin. E, iletişim ön konuda olacak. E, teknolojik konular ön planda olabilir. Bolca seyahatler edebilirsiniz. Dediğim gibi e, iletişim kurarak işte böyle yeni arkadaşlar edinebilirsiniz ama e, bunları bir sorgulayın. Yani burada bir e, şey yapın. Hani her söylenene inanmayın ya da her gördüğünüzü gerçek gibi sanmayın. Lütfen bunlara çok dikkat edin çünkü kandırılmalara e, açıksınız. Özellikle de sosyal medya üzerinden aşk bulursanız iki kere düşünün diyorum. E, yani hayatınızın anlamı zannedersiniz onu ama e, o sis bulutu kalktıktan sonra ki burcunuzda da bir Venüs retrosu gerçekleşecek. Burada e, gerçekten de hüsrana uğrayabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde ilerleyin bu aşk meselelerinde veya arkadaşlarınızla girdiğiniz ortamlarda dikkatli olun. Her söylenene inanmayın, sorgulayın, mutlaka sorgulayın ve girdiğiniz ortamlara da dikkat edin, gruplara da dikkat edin. Yani o gruplar e, size çok güzel şeyler vaat edebilir ama e, maalesef sonu hüsran olabilir. Buna dikkat edin. E, aile içerisinde de biraz zorlu bir döngü. E, hoşgörülü olun ailenize karşı, sevdiklerinize karşı, aile bireylerine karşı e, hoşgörülü davranın diyorum. Güzellikler getirsin size yeni ay. E, onun dışında bakalım Başak Burcu ve yükselen Başaklar. Şimdi sizler de e, çok güzel aslında yeni etkiler alıyorsunuz. Yani kariyer konularında da şanslı etkiler mevcut. Yalnız imza atarken, anlaşma yaparken maddeleri iyi okumakta yarar var. Çünkü e, şanslar çift gelecek, seçim yapmakta zorlanabilirsiniz. Ama ne yapın biliyor musunuz? Sizi besleyecek olan hangisi ise, yani size hem değerinizi, sizi değerli gösterecek her ne ise onu değerlendirin, onu seçin. İşte e, bunda parasına veya işte e, şeyine bakmayın. Hani getirisine bakmayın. Önce sizi, sizi besleyecek olan e, konuyu değerlendirin. Çünkü ilerisi için çok iyi.
Burada size güç verecek olan ne ise onu değerlendirin mutlaka. Kimseyle para konularına ortak olmaya girmeyin. Ortaklıklardan uzak durun. Borç para vermemeye özen gösterin. Alamazsınız hiçbir şekilde. Ee, bu dönem arkadaş ortamından işte gizli bir aşka başlamak gibi bir niyetiniz varsa lütfen uzak durun. Kendinizi e, yakın çevrenizle iletişimde zorlanırken bulabilirsiniz. Yani e, arkadaşlarınızın arasından size aşk gelebilir ama e, maalesef problemler yaşayabilirsiniz ya da e, hüsrana uğrayabilirsiniz. O yüzden bu hafta mümkün olduğunca akışta olun. Size gelen şey, şans ve kısmetleri değerlendirin. Ondan sonrası tabii e, bakalım hani yeni başlangıçlar güzel de e, gelir. Terazi burcu ve yükselen teraziler. Yeni eğitimler, yurt dışı bağlantılı konularda yeni başlangıçlara hazır olun sevgili teraziler. Biraz karışıklık yaşayabilirsiniz. Biraz problemler yaşayabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Sizi manipüle edecek söylemlerle karşılaşabilirsiniz. Ee, onun dışında bakalım iletişim kurduğunuz kişilerin sözlerini iyi dinleyin. Burada e, yani sizi kandırmaya çalışan insanlar olabilir. Yani manipülasyonlar yaşayabilirsiniz. E, o yüzden sakin olun e, ve size söylenenleri iyi dinleyin sevgili teraziler ve yükselen teraziler. E, kandırılmalara açıksınız dediğim gibi. Aile içerisinde iletişim krizleri yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin. Aşk ilişkilerinde ve arkadaş gruplarında da sorunlar yaşayabilirsiniz. Burada da biraz sakin olun. Bu haftayı da sakin geçirin. Ondan sonra zaten problemler yavaşça yani çözülür. Merak etmeyin. Yeni eğitimlere odaklanmanızı ya da hayatınız hakkında yeni kararlar almanıza tavsiye ediyorum. Yani o bütün tartışmalar, manipülasyonlar, verilen sözler hepsini bir kenara bırakın. Siz kendi hayatınız için ne yapmak istiyorsanız ona odaklanın. Ay fazı da görünür halde olduğu zaman bunları değerlendirebilirsiniz. Şimdi sadece dediğim gibi geleceğinize odaklanın. Evet, Akrep Burcu ve yükselen akrepler, ortak paylaşımlar ve ortaklaşa konularda yeni anlaşmalar, yeni başlangıçlar. Burada e, para meselelerinin de olduğu bir dönem. Yani aslında şöyle, e, Bu şimdi yeni ay Neptünyen bir yeni ay olduğu için kandırılmalara da açıksınız. İşte bankadan kredi çekmek isteyebilirsiniz ama faizi çok yüksek gelebilir. Ya da e, boşandınız, nafaka ödemeniz gerekiyor. Biraz fazlasını verebilirsiniz. Burada yaptığınız anlaşmalara ya da e, nafaka alacaksınız. Belki de değerinden düşük e, alabilirsiniz. Yani buna evet tamam yeter ben bıktım deyip e, bazı gerçekleri görmezden gelip e, kandırılmalara açıksınız. Lütfen biraz daha dikkatli olun. Aldığınız, attığınız, yaptığınız anlaşmalara, özellikle de e, ortak olan e, anlaşmalara dikkat edin. Yani burada e, biraz kandırılmalar var. Yani e, görünür hale geldikten sonra pişman olabilirsiniz. Dikkat edin. Onun dışında bakalım, yani detayları gözden kaçırmayın sakın. E, toplum önünde parlayacağınız bir dönem, yani kendinizi de gösterebileceğiniz bir yeni ay aslında. Toplumun önünde çok güzel gösteriyorsunuz. Arkadaş çevrenizden ve dostlarınızdan da destekler var. Değerlendirin bunları. Bireysel haritanıza göre de dediğim gibi işte e, miras alabilirsiniz. E, para işte kaybı da yaşayabilirsiniz. Bireysel haritanızda bu daha çok belirgindir. Ama dikkatli olun. Attığınız imzalara, yaptığınız anlaşmalara, konuşmalara, sözleşmelere mutlaka dikkat edin diyorum. Akrepler, Yay burcu ve yükselen yaylar. Sizlerde de yeni anlaşmalar ve imzalar atma zamanı. Ee, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz, evlenebilirsiniz, evlilik düşünebilirsiniz. Var olan e, böyle işte ilişkiyi evlilikle devam ettirebilirsiniz. E, fakat böyle biraz fazla hayaller kurabilirsiniz. Yani bu döngü böyle bir döngü. Sonrasında işte o sis bulutu bir aydınlanır. Bir bakarsınız ki hani pişman olduğunuz bir e, imza veya evlilik olabilir. E, burada hüsran yaşayabilirsiniz sonrasında. Yani bu yeni ay ile birlikte yaptığınız anlaşmalara dikkat edin sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Gizli davran yani gizli davranışlar içerisinde bulunabilirsiniz. Ya, yani ya da karşınızdaki insan çok gizli davranışlarda e, bulunabilir size. E, bu ortaya çıkabilir belirli bir döngüden sonra. O yüzden e, dikkatli olun. Kiminle ne konuşuyorsanız size verilen sözleri sorgulayın mutlaka. E, bu konuda Dikkatli davranın. Bence siz bir tatile gidin. Dinlendirin kendinizi. Zaten çok çalışıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz. E, altıncı evinizde devamlı bir e, gezegen yığılımı vardı. E, dinlendirin kendinizi, bir tatili hak ettiniz diyorum sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Oğlak Burcu ve yükselen oğlaklar, sağlık olarak kendinizi koruyun. Yani sağlığınıza biraz dikkat edin. Burada hizmet ettiğiniz, işte e, çalıştığınız ortamı belki değiştirme kararı alabilirsiniz. Ama e, aceleci davranmayın. Biraz bir durun. Bu haftayı bir geçirin. Haftanın e, daha böyle işte ilerleyen günlerinde bunun kararını alın diyorum. Çünkü pişman olabilirsiniz, e, kayıplarınız olabilir. Bu arada sağlığınızla bilmediğiniz ya da daha önce fark etmediğiniz bir durum söz konusu olabilir. E, şimdi doktora gidersiniz işte hafta ortasına kadar e, o ilk günlerde burada e, yanlış teşhis konulabilir. O yüzden şunu yapın, e, hafta sonuna doğru, yani o ay fazı görünür haldeyken bir doktor kontrolünü e, size tavsiye edebilirim. Orada hani daha önceden bir rahatsızlığınız varsa bu e, daha doğru bir teşhis olabilir. Ya da hani yoktur, o bir geçici bir durumdur. O yüzden e, hafta sonuna doğru, yani Perşembe ve Cuma'dan sonrasına devam ettirin. E, onun dışında bakalım, e, acele etmeyin yani hiçbir şey için. Kardeşlerinizle aranızda anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Burada e, kırgınlıklar olabilir. Para konularına girmeyin. Aile içerisinde e, de böyle biraz kadersel bir süreçtesiniz. Uzak yerlere gidebilirsiniz. Maddi yönden de fazla harcamalar yapabilirsiniz. Kayıplara açık bir döngüdesiniz. O yüzden e, dikkat edin diyorum. Ama iş e, ya da hizmet ettiğiniz alanı değiştirmek, kapatmak, bırakmak döngüsündeyseniz eğer e, lütfen acele etmeyin. Yanlış kararlar, pişman olacağınız kararlar e, verebilirsiniz. Yapmayın onu. O yüzden e, dikkatli olun. Güzel geçsin haftanız diyorum. Kova burcu ve yükselen kovalar. Yeni ay aşk evinizde gerçekleşti. Aşk, çocuklar, e, burada çocuklarınız için yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Güzel haberler gelebilir ya da e, gerçekten de böyle çocuklarınızın geleceğinde sisli, puslu, zorlu bir döngü de olabilir. Yani bu e, durumu biraz böyle bu haftayı geçirin. Ondan sonra o sis dağıldığı zaman e, bazı şeyleri de e, daha görünür halde yapmaya başlarsınız. O yüzden e, çocuklarınızla alakalı işte yeni bir döngüye geçmiş e, bulunmaktasınız. E, Onun dışında işte kısmetler çift gelebilir. Ee, çocuk sahibi olabilirsiniz yeni ayda. Ee, özellikle yükselen kovalarda böyle ikiz çocuklar e, olabilir. E tabii kısmet bunlar. E, kadersel bir süreç. Aşk da gelebilir bekarlara. Böyle ayaklarını yerden kesecek e, yükselen kovalar ve kova burçları için bir aşk gelebilir. Fakat böyle ilk günlerde çok güzel ayaklarınız yerler, <laughs> yerden kesilebilir. E, gerçekleri göremeyebilirsiniz. O sis bulutlarının üzerinde dolaşıyor olabilirsiniz de aydınlandıktan sonra biraz hüsran olabilir. E, o yüzden lütfen çok kendinizi kaptırmayın. E, şöyle olur, belirsiz bir yolda yürüdüğünüzü geç fark edebilirsiniz. Ee, dikkat edin diyorum. Para konularını da kaynağını bilmediğiniz yerlere yatırım yapmamakta fayda var. Ya da para konularında biraz e, harcamalarınıza dikkat edin. İletişim konularında da yanlış anlaşılmalar, krizler yaşayabilirsiniz. İkili ilişkilerde egosu yüksek insanlar karşınıza çıkabilir. E, ilişkiler konusunda dikkatli olun. Kime ne sır verdiğinize dikkat edin sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Güzellikler getirsin yeni ay size. Balık burcu ve yükselen balıklar. Aile içerisinde yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Ee, burada ortaklaşa mal, yerleşim, iletişim gibi konularda dikkatli olmakta yarar var. Yani e, aile bireyleri işte böyle aile içerisinde kandırılmalara çok müsaitsiniz sevgili kovalar. Şey özür dilerim, balıklar. Burada e, alım satım işlerinde e, aile bireyleriyle birlikte yapacağınız o yeni başlangıçlarda biraz böyle e, beklemekte yarar var. Çok acele etmeyin. İşte nedir? E, ev alırsınız. E, eşiniz size der ki senin üzerine yapalım ama bir bakmışsınız kendi üzerine yapmış. Bir hüsrana uğrarsınız. Olmaz o iş. Verilen sözler tutulmaz ya da e, ortak bir e, malınız vardır. Eşiniz gider sizden habersiz satar bunu. Orada da hüsrana uğrarsınız. Böyle aydınlandıktan sonra ortalık, kalbiniz kırılır. E, o yüzden dikkatli olun diyorum bu konularda. E, yani size vaat edilenleri sorgulayın. İşte araç alım, satımı, ev, araba, e, mal, mülk, tarla alım satımlarında lütfen dikkat edin. Ee, yani burada ortak olan mallarda taşınmaz veya e, yüksek kaliteli olan mallarda attığınız imzalara dikkat edin. Ya şey olabilir, hani e, Yani ortaktır mal, dediğim gibi sizden habersiz eşiniz satar. Yazık, hani olmasın. O yüzden dikkatli olun. Ee, sağlığınıza dikkat edin sevgili yükselen kovalar ve e, şey balıklar. Çok özür dilerim. E, kovalarda kaldım ben. E, balık burçları. Çok özür dilerim tekrardan. E, sağlığınıza dikkat edin. Evcil hayvanlarınızın sağlığına da dikkat edin. E, sağlıklı beslenmeye özen gösterin. E, hüsrana uğramamak için size vaat edilenlere çok dikkat edin. Söylenenleri mutlaka sorgulayın. Güzel geçsin diyorum haftanız. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerle birlikteydim. Kendinize iyi bakın, sevgilerimle.